Selam arkadaşlar, bu videomuzda 4 konudan bahsedeceğiz. Birincisi kanalımızın isminin açılımı nedir? İkincisi kanalımızın ismindeki MC neden kaldırmak istiyorum? Üçüncüsü Mustafa'nın hayatı bitti mi, neden gelmiyor? Ve dördüncüsü de ben değiştim mi? Evet, ilk olarak ben değiştim mi konusuna değinmek istiyorum. Kendimi değişmiş gibi hissediyorum. Nedeni ise ben bu kanalı ilk olarak Minecraft videoları çekmek için açmıştım. Ama artık Minecraft videoları çekmiyorum. O yüzden mobil oyunlara geçtim. Her gün yeni bir mobil oyun atacaktım kanalda ama görmüş olduğunuz gibi en sonki mobil oyunumu 5 gün önce atmışım. Yani her gün bir mobil oyun atmam gerekirken en son mobil oyunumu 5 gün önce atmışım. Şu an farklı içeriklere yönelmiş gibi hissediyorum kendimi. İsterseniz farklı içerik de çekebilirim. Ya da mobil oyunlara devam da edebiliriz. Sağ üstteki kartlardan bunu oylarsanız çok sevinirim. Ona göre kanalın gidişatı değişebilir. Şimdi geldik Mustafa'nın hayatı bitti mi? Neden gelmiyor? Mustafa'nın hayatı benim Minecraft'ı bırakmamla son buldu arkadaşlar. Artık Mustafa'nın hayatı gelmeyecek. Bunu da söyleyeyim buradan. Artık Mustafa'nın hayatı gelmeyecek ama belki gelebilir, bilemiyorum. O konuda tam net bir karar veremedim ama şu anlık gelmeyecek gibi duruyor. Şimdi geldik kanal ismimizin açılımına. Kanal ismimizdeki MC'nin anlamı, yani diğer adıyla MC'nin anlamı Minecraft demek. Yani bu kanalı ilk çektiğimde Minecraft videolar çekecektim. MSTF'nin anlamı Mustafa demek, TR'de Türkiye demek arkadaşlar. Yani Minecraft Mustafa Türkiye anlamında bir kanal adımız var. Şimdi bu kanal adındaki MC neden kaldırmak istiyorum? MC'yi şu yüzden kaldırmak istiyorum. Çünkü ben eskiden Minecraft videolar çekiyordum ve bu sayede MC vardı. Artık Minecraft çekmediğime göre MC'nin de bir anlamı kalmıyor. Ama yine de MC ailesi olarak kalabiliriz. Yani Minecraft mesela MC'nin anlamı Minecraft değil de MC de olabilir, sadece MC de olabilir. Ya da MC'yi silip başka bir kanal adına da yönelebiliriz.